Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ı Türkçe yapmayı göstereceğim. Nasıl Türkçe olduğunu, yani Minecraft'ın bir de yeni sürümü çıktı. Size göstereyim ya. bir nokta bir sürümü çıktı. Bunu yükleyebilirsiniz. Ben tabi her zaman gibi Android Oyun Kulüp'ten yüklüyorum. Sonraki videomda nasıl yüklendiğini de göstereceğim. Bazı tabi bizim kuş var, <laughs> ses çıkartabilir. Bir, başka videolarda da link ver, veriyorlar. Onlardan da yapabilirsiniz. Ben benim her zaman güvendiğim Android Oyun Kulüp'ten yapıyorum ben. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi Minecraft'a başlayınca Minecraft İngilizce oluyor. Bunu nasıl Türkçe yapacağınızı göstereceğim. Bunun için Türkçe dil paketleri var. Ama o Türkçe dil paketleri artık bu sürümde galiba kullanılmıyor. Çünkü bana gelmedi Türkçe dil paketi. O yüzden ben de kendim şuradan dil ayarlar kısmından en alta girdiğimizde dil var. Ve aşağı inelim. Burada Türkçe Türkiye yazıyor. Aldığımızda sus. Aldığımızda böyle Türkçe olacak. Şimdi lan sus. Şimdi ben en iyisi bir uzaklaşayım da. Birçok birçok şey var. Ama Türk her dile alınabiliyor ama sadece Türkçe Türkiye yazana basarsanız o zaman oyun Türkçe olacaktır. Tabi bazı bazı şeyler Türkçe olmayacak. Size söyleyeyim. Yeni yeni kıyafetler de geldi. Böyle Red Ranger, Yellow Ranger, Mega Megazord, Rita, Mita, White Ranger. Böyle Power Ranger'daki şeyler gelmiş. Bence güzel olmuş. Böyle bir sürü şey geldi. Tabii çok yok.
Bir de arkadaşlar, Minecraft Türkçe yapınca nelerin İngiliz nelerin Türkçe olmadığını göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi her şey Türkçe ama şuradaki şurada dünya olmayıncaki yazan şey Türkçe değil. Ben de onu anlamadım. Onu bir türlü Türkçe yapamadım. Burada iki tane yeni şey geldi. Birisi bu. Ama bu da bunu yapmak için on iki lira doksan dokuz, yani on iki T L doksan dokuz kuruş ödemeniz gerekiyor diyor. Mesela yapmaya çalışsak ya böyle kredi kartından şifre filan istiyor. Diğer ki de bu senin Explores Life Unlocked diyor. Redstone Mansion'ı açmak için. Redstone Mansion çok güzel bir yer gibi ama açmak için onu kurmamız gerek. Hatta videolarda incelemesi var, inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Sonraki videomda Minecraft bir nokta bir güncellemesini de tanıtırım. Ama ilk önce yüklemesi, ya siz zaten yükleyebilirsiniz. Android Oyun Kulüp'ten oyun yükleyenler biliyordur. Ben şimdi diğer videomda da Minecraft bir nokta bir özel, özelliklerini tanıtacağım. Birçok özellik var, birçok yenilik var. Size göstereceğim. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.